Arka, aha kaçtı. Kamerayı açacağım diye kaçırdım ya. Aha vurdu bir daha. Astır be. Kamerayı açacağım diye gitti ya. Sarı turna.
Çıkardı şuradan da.
Zaten rüzgardan dolayı girdi balık da.
Değil miydi? Ne zaman da almışlardı biri. Barakçı da almış gelmişti elinde. Poşet var mı diye. <laughs> Poşet getirmeyi unutmuş. Tekneden verdi. İyi güzel ama.
Aha aldım.
Ha? Aga be.
Ya istavrit bu ya.
Aynen. Vallahi geldi gitti geldi abi.
Aldım. Geliyor. Hadi. Büyük ihtimalle tral. Bana doğru yüzüyor herhalde. Hadi oğlum. Oo. Mercan. Arkadaşlar mercan aldım ya. Jikle. Yani, yani kıyıdan şöyle göstereyim. Antenli mercan bir de arkadaşlar. Normal değil yani. Dişleri de var ya. Vay arkadaş. Hani ilk defa başıma geldi. Ama bunu salacağım. Bu ufak. Şöyle. Hadi rast. Hah. Gitti. Bu fandri mercanlara benziyor ama bunlardan herhalde.
Arkadaşlar bu arada Göynük'teyim. Göynük'te otellerin ön tarafında. Yine video kapanış yaparken nerede olduğumu tam gösteririm. Burada sahilde yol katetede gidiyorum. Şurada yüzme tahtası gibi bir şey var. Bunun altı tral yapar gibime geliyor ama o tarafa doğru atıyorum. Arkadaşlar aldım bir şey geliyor. O. Gel buraya. İnşallah balon değildir. Hop. Arkadaşlar. Şöyle. Güzel bir tral aldık. Şimdi poşetlerimiz nerede? Bir tane yalederma. Aha. Ne yaptı, ne yaptı, ne yaptı?
Şimdi bu ufaklığı suya iade edeceğiz. Çok küçük çünkü. Arkadaşlar Karmir Otel var. O otelin arasından. Arkadaşlar avı sonlandırdım. Şimdi size kullandığım malzemeleri göstereyim. Yine her zaman vazgeçilmez Sandeel silikon, glow. Şurada bir su üstü sahtem var. Fuji'nin. De şöyle Savagegear'ın beş gram ee, bir flashminnow var. Bunlarla av yaptım bugün. Av yaptığım yerde şöyle göstereyim. Bu otelin oradan aradan şöyle bir yol gidiyor kıyıya. Kıyıda ve sahil boyu biraz gezindim. Üç tane balık kandırmaya başardım. Bir tane tral, bir tane e, fanri mercan antenli, bir tane de yalederma. Yalederma ile fanri mercanı geri saldım. Güzel bir avdı L R F için. Keyifliydi. Şimdi biraz da fotoğraf çekineceğim bugünü. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım. Hepinize keyifli seyirler. Nerede av yaptığımı, nasıl av yaptığımı, neyle avlandığımı sürekli bildireceğim. Lütfen takipte kalın, bildirimleri açın. Keyifli seyirler.